Merhaba canlar canı, gönüller sultanı, bir tanecik izleyicim. Falına bakmaya hazırlandım, huzurunuza geldim, kapınızı çaldım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Keyifli akşamlar ve keyifli zamanlar diliyorum size. Evet Fatoşçuğum, falına başlıyorum. Ve falında güzellikler görüyorum gerçekten de. Bir çanta var burada ve mutluluk dolu, para dolu günler görüyorum senin için. Başarı dolu yarınlar var. Biriyle küsmüşsünüz, arkasını dönmüş sana. Sen ona derdini anlatmaya çalışıyorsun ama karşıdaki kişi birilerinin etkisinde kalıp sana sırtını dönmüş durumda gerçekten de. Bir elmanın iki yarısı gibiymişsiniz ve hala birbirinizi seviyorsunuz ve gerçekten de yıldızınız çok parlak ve bir yolun var, güzel bir yolun var ve bir kaplumbağan çıkmış burada ve bir lamba görünüyor. Aydınlık günler, mutlu yarınlar görünüyor. Evet, burada da gerçekten de dağlar, tepeler var. Özgürlük istiyorsun ve her şeyi özgürce yaşamak istiyorsun. 6 rakamın çıkmış. Çok şanslı günlere giriyorsun. Altılı günlerde 16'sı olur, 26'sı olur ve böyle görüyorum. Böyle güzel günlerde mutlu olaylar yaşayacaksın. Güneş doğuyor çünkü. Düşüncelerinde çok hafif bir kararsızlık var. Birini düşünüyorsun, vicdan muhasebesi yapıyorsun. O da gökyüzüne bakıp seni düşünüyor gibi görüyorum ben. Ve bir bebek figürü var burada. Hamile olan birisi bebek sahibi olacak ve mutlu günlere adım atacak diye görüyorum. İkizler görünüyor ve çok büyük bir balık, çok büyük bir kısmet var. Aynı zamanda burada da bir kısmet var ve bir de küçük kısmetim var ve bu taraftan da bir balık geliyor. Şansıyla kısmetiyle doğacaklar diyorum. Apaydınlık düşünceler ve A harfinden güzel haberler görüyorum. Ve ikiz bebekleri olacak kişiye de şimdiden Allah kurtarsın diyorum. Ve maddi açıdan güzel bir fırsat, güzel zamanlara giriyorsun gerçekten de. Ve sevgi açısından da güzel zamanlar.
Allah kurtarsın dedin de ona bir şaşırdım.
Bunu da doğum yapacak kişiye söyledim ben. Allah kurtarsın derken hani yardımcı olsun, bir an önce doğumunu başarsın, çocuklarını kucağına alsın demek istedim. Burada da tılsım beşlisi var, tılsım sekizlisi var. Para, zaman ve çaba hediyeleri, emeğinin karşılığını alıyorsun. Gerçekten de maddi küçük bir kayba yaşamışsın fakat her şey dengeleniyor ve şans senden yana dönüyor. Emeklerin karşılığını alıyorsun, hayallerin gerçek oluyor.
Ve senin düşündüğün kişi de seni düşünüyor gerçekten de ve sana gelmek istiyor. Fakat kabul eder misin onu bilemiyor. Joker kartı çıktı burada. Güzel ve mutlu günlerin eşiğindesin. Kılıç ası geldi. Maddi fırsatlar var. Çok büyük fırsatlar var. Bolluk bereket akıyor. Kılıç kralı var gerçekten de ve sana hızla gelecek ve hızla birlikte olmayı teklif edecek ve güzel günlere götürecek bir insan var gerçekten de ve ailede doğum yapacak birisi var. Güzel doğumu olsun inşallah diyorum. Böyle çıktı ve burada da değneklerin yedilisi var. Güzel bir teklifin olacak aşkla ve işle ilgili ve güzel bir birliktelik, büyük bir başarı, bolluk akışı görünüyor. Burada da işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme, geçmişte yapılan hataların affedilmemesi diyor. Affedemiyorsun bazı şeyleri ama kendini önce affet, sonra onları affet ve yoluna devam et diyorum. Mutlu yarınlar, mutlu günler görünüyor. Kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et diyor. İlk başta işler umduğun gibi gitmemiş, bir durumdaki olumlu yönleri görememişsin. Geçmişte yapılan hataları da hiçbir zaman unutmuyorsun. Fakat affedici olmalısın. Burada da artık kendine geldin diyor. Yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et diyor. Bakalım diğer kart ne diyor? Toprak altılısı, para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da bütün borçları ödemek ve güzel bir birlikteliğe adım atıp güzel zamanlar geçirmek anlamına geliyor. Umarım elleriniz sevgiyle kenetlensin, dillerinizden sevgi sözcükleri dökülsün, gözlerinizden de mutluluk yaşları aksın. Sevgiyle kalın, şen kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kucaklıyorum. Sonsuz sevgilerimi yolluyorum ve mutlulukla ve huzurla güzel günler dileğiyle falımı kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve benimle bunları paylaşmayı, bu falları paylaşmayı devam etmenizi diliyorum. Şen kalın, sevgiyle, mutlulukla kalın, hoşça kalın diyorum.